Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği toplantısına katılması ve orada konuşmalarını size aktaracağım. Hemen hızlıca videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmemenizi önemli rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta Sayın Bakanımız şöyle bir şey söyledi. Fırsat eşitliğine e, dikkat çekti. Fırsat eşitliğine önem verdiğini söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı'yla birlikte eğitim için ciddi yatırımlar yaptıklarını dile getirdi. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu dönemde yeni dönemin en fazla ağırlık verdiğimiz konu eğitimde fırsat eşitliği olarak belirtti arkadaşlar. Görevi devralmasının ardından okulların açık tutulması gerektiğine ilişkin sözlerinin hatırlatılması üzerine vermiş olduğu demeçte Türkiye'nin Covid on dokuz sürecindeki mücadelesi normalleşmesi için eğitim sisteminin normalleşmesi ve yüz yüze eğitime devam edilebilir hale gelmesi gerekiyor, şiddetle önemli diye belirtti arkadaşlar. Daha sonra yüz yüze eğitimle ilgili bilgiler verdi. Yüz yüze eğitimde iki ayın geride bırakılacağını ifade ederek sistemimizde sekiz yüz elli bin sınıf var. Bugün itibariyle sekiz yüz elli bin sınıftan sadece bin sekiz yüz on yedisinde yüz yüze eğitime ara verilmiş. Yani oran yüzde birin çok altında. Önemli önlemler alındığı zaman bir toplumdaki en korunaklı yerlerin okullar olduğu iki aylık deneyimimizde ortaya çıkmış oldu. Öğretmenlerin aşılanmasına durumuna da değinen Sayın Bakan, bugün itibariyle birinci doz aşılarını tamamlamış öğretmen oranı yüzde doksan üç, ikinci doz aşısını tamamlamış öğretmen oranı ise yüzde seksen yedi arkadaşlar. Hastalığı geçirmiş ve antikor oluşturmuş öğretmenlerimizin oranı ise yüzde beş. Sonuç itibariyle en az iki doz aşı olmuş veya hastalığı geçiren antikor oluşturan öğretmen oranımız yüzde doksan iki. Bu oran Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde. Birinci doz aşısını tamamlamış sınıf öğretmenlerimizin oranı yüzde doksan beş. İkinci doz aşısını tamamlamış sınıf öğretmeni oranımız da yüzde doksan bir olarak açıkladı. Burada eğitime dikkat çekti arkadaşlar. Covid on dokuz sürecinde yüz yüze eğitim devam ederken öğrenme kayıplarını telafi edecek mekanizmaları devreye soktuklarını, bu kapsamda destekleme ve yetiştirme kurslarına ilişkin yeni kararlar aldıklarını hatırlattı. Bakan Özer yarından itibaren Türkiye genelinde belli kademelerde uygulamaya geçilecek yeni bir çalışmayı başlattıklarını bildirdi ve şunların altını çizdi. Yarın yani yirmi yedi Ekim'de ilk defa Türkiye'de yedi, sekiz, on bir, on ikinci sınıfların Türkçe, matematik, fen bilimlerinde öğrenme kayıplarını tespite yönelik kazanımlar değerlendirilmesi uygulaması başlatılıyor. Bu uygulamaya yaklaşık dört buçuk milyon öğrencimiz katılacak. Öğrenciler Türkçe, matematik ve fen bilimlerinde hangi durumdalar? Bulundukları seviyeye göre hangi takviyeleri alması gerekiyor? Hangi destekleme mekanizmalarını devreye sokmamız gerekiyor? Onun ölçümleri bu hafta içerisinde tamamlayacağız. Bu sınıf düzeylerinde destekleme ve yetiştirme kurslarını ve diğer taraftan destekleyici materyalleri bu yaptığımız araştırmalar, bulgularla şekillendireceğiz açıklamasında bulundu. Bu önemli, yeni bir karar olarak aktardı Sayın Bakan.
Bir daha öncesi aktarmış olduğum yedi yüz elli yeni anaokul hedefi, biliyorsunuz anaokul sisteminde bir sıkıntı vardı ve bununla ilgili Sayın Bakan iki bin yirmi iki sonuna kadar üç yaş grubunda okullaşma oranı yüzde on dörtten yüzde elliye, dört yaşta okullaşma oranı otuz beşten yetmişlere, beş yaşta okullaşma ise yetmiş sekizden doksandan üzerine çıkartmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi üç yılında hedefimiz dört ve beş yaş okul öncesi eğitime erişimi yüzde yüze çıkarmaktır. Bu konuda her türlü planlamalarımızı yaptık diye belirtti. iki bin yirmi ikinin sonunda yedi yüz elli yeni anaokulu İstanbul'a kazandırmayı hedefliyoruz. Detaylarını verdi arkadaşlar. Öğretmenlerimizi meslek gelişim, kişisel gelişim, liderlik eğitimi gibi çok yönlü desteklemeyi planlıyoruz. Öğretmenlerimizin buna ihtiyacı var gerçekten. Bununla ilgili çok kapsamlı çalışmalar yaptık. bir nokta iki milyon öğretmenimizin tamamını bir yılda en az bir defa eğitimden geçireceğiz. Yani öğretmenlerin de eğitilmesi. Güzel arkadaşlar. İş gücüne, yani Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde olduğu için gelinen noktada mesleki eğitim artık üretim kapasitesi, iş gücü, piyasanın ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağını yetiştirmesinde aldığı mesafeler çok daha görülür hale geldi. Özer artık mesleki eğitimde sorunları değil yeni açılımlardan bahsetme dönemine geldiğini sözlerine ekledi arkadaşlar. Genel hatlarıyla yüz yüze eğitimde Sayın Bakan da Bilim Kurulu'nda yer alan görüşler doğrultusunda iki aylık sürecin iyi geçtiğini belirtiyor. Burada bunun altını çizmek lazım ve telafi eğitimleri, bu iki senelik demiştim size, eğitim yok gibi planlıyorlar aslında eğitimin olmadığını. Bu yapılacak sınavlarda, bu değerlendirme, ölçmelerde bunun bir göstergesi arkadaşlar. Bu yönde ilerliyor. Bu haberi Sayın Bakan'ın ifadelerini size aktardım. Bundan sonraki videomuzda kabine toplantısında yüz yüze eğitimde neler konuşulduğunu size birebir aktaracağım. Ne söylendiğini hemen bundan sonra iki üç saat içerisinde diğer videomuz gelecek. Tam teyit ettikten sonra bilgileri size aktaracağım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyoruz arkadaşlar. Bay bay.